Bu neyin sesi olabilir? Annem tabii ki. Bak hele. Karılar orada dedikodu yapıyor. Bunun haline bak bak. Neyin hıncını alıyorsun? Müezza anneanne ne yapıyor anne? Vallahi reis çok sinirli, parçalar hemen. Bak hareketlere bak bak artist. Ayağına vuracak. 2 gram demir var onda. Vidalarını söküyor ya, iyi bakın. Öyle herkes bilmiyor nasıl kırılacağını. Şimdi yatağı da satacağız. 50 lirada yatak. Bak yumurta kabının üstünde yumurtalar da gelmiş. O süngerler de satılıyor parça olarak. 5 liraya falan. Kırdın mı? O kadarcık demir için aha. O kadar mı demir var? Ay kedi zıpladı korktu. Ha, onun için mi sürükledin onu? Şunun üstünde yumurtalar var. Öylece atmışlar. Neyse annem, anneanne böyle işte, yapacak bir şey yok. Ben daha temizlik yapacağım. Ha, bu da onun ganimetleri, dün akşam getirdi. Çekmeyi unutmuşum, neyse böyle çekeyim bari. Bunlar da benim kızlarım. Hepsini suluyorum gece. Suları alttan veriyorum. Bazen yukarıdan. Böyle. Bu çiçeklerin hepsi çöpten. Hepsi. Hiçbir tane parayla alınmış yok. Bugün şunu diktim, kara sevdayı. Bakalım nasıl olacak. Anam bunların hastası. Her renginden buluyoruz, getiriyoruz. Zaten ha böyle atıyorlar şeyle. Altında topağıyla. Hele bu para çiçeği. Bunu böylece atmışlardı. Bayağı canlandı, böceklenmişti. Ben o böceklerden temizledim herhalde bunu. Geç bakayım. Diplerindekiler de tarçın arkadaşlar. Böcekler gelmesin diye yapıyorum ama bu para çiçeği olduğu için herhalde böcek bunu çok seviyor. En lezzetli bu herhalde, bilmiyorum. Kuruyanları atıyorum çünkü balkona dökülüyorlar. Hele şurada bir patatesim çıkmış, gidiyor aşağıya doğru. Bu sahte. Satacağım gelin çiçeği. <laughs> Gelinliği satamadım hala. Bir insanoğlu çıkıp da almadı. 10-15 bin liraya gelinlik mi var? Nerede bizim pehlivan? Aşağıdaki çiçekler de çöpten. Her defasında diyorum. Şöyle bitireyim bari videoyu. Çok güzel değil mi?
Kız gene nereye gitti 2 dakikada bu? Anam kırmaya gitti bir yerlere herhalde. Vallahi gitmiş, hiç durmuyor ki. Ah, ah. Elektrik faturası 1250 gelmiş yaz günü. Hep evde çamaşır makinesinden başka bir de buzdolabından başka bir şey yok. Diyorsunuz yani ay siz bedava mı yakıyorsunuz elektriği? Yok. Sadece elektrikle yanan bu var. Elektrik süpürgesi açmıyorum. Çamaşır makinesi haftada bir kere ya da iki kere zar zor açılıyor. Başka hiçbir şey yok. Televizyon desen hiç izlemiyoruz. Eve girmiyoruz ki biz. Bu ilaçları da sağlık ocağına götürüyoruz tarihleri yaklaşanları. Bunları da çöpten bulduk. 2026-2027'ler var. Orada elbiseler var satılacak. Orada elbiseler var satılacak. O yüzden dağınık, evet. Yapacak bir şey yok. Anamın tülleri, perdeleri.